Merhaba arkadaşlar. E, temelimizi dün dökmüştük. E, bugün ayaklarımızı dikmeye geldik. Burası demiştim size e, altı depo üstü prefabrik ev olacak. Şu anda ayaklarımızı dikiyoruz. Buranın yüksekliği şu anda dört yüz altı, altmış santimde makasımız var. dört yüz altmış altı civarı olacak. Şöyle size tekrar göstereyim etrafı. Plakalarımızı dün koymuştuk beton dökülürken. Yine video çekmiştim. Yeni izleyen arkadaşlar bir önceki videolarımıza falan bakabilirler. Plakalarımızı koyduk. Sonra ip çektik. Şimdi bunlar plakalardan kayık durmasının sebebi biz bunları beton yaş yani birebir oturtturamadık. Ama şu anda ölçülerimiz net. Şimdi orada kaynıyor, göstereceğim size. Ölçüyle gidiyoruz. Şu şekilde yaptık. Burada yine dıştan dışa ölçümüz aynı. Burayı da biz yaparken aynı şekilde ip çektik. Şimdi buradan da çektik ipimizi. Şu şekilde. Burada ip çekili. Bunları ölçüye getirerek kaynatıyoruz. O, o ipe değdi o profil. Ha kaldır. Bu şekilde ayaklarımızı oturtturuyoruz. Ee, büyük bir ihtimal pazartesi ya da salı günü vinç ayarladık. Vinç gelecek, makaslarımızı atacağız. Burası bu şekilde. Burası dıştan dışa on bir metre. Genişliği de sekiz metre. Bu ayaklar niye ekli derseniz arkadaşlar, dükkandaki fire parçaları vesaire de ekledik yani. Malzemeler eski değil. Yani eski de var, yeni de var. Uçlarını ek yaptık. Sonuçta dört yüz altı olunca altı metre altı metre profiller, hepsine bir boy bir boy kullanamayız. Şöyle size uzaktan da göstereyim burayı. Uzaktan da bir görün. Bu şekilde olacak. Şu köşeden merdivenimizi koyacağız. Merdiven şu köşeden yukarıya çıkacak. Şu buradan yukarı çıkacağız. Bu köşe, şu en dip köşe zamanla göreceksiniz. Burası balkon olacak. Evimiz üç artı bir olacak. Kenarlardan bir metre çıkmamız olacak. Yine makasları birer metre çıkartacağız sağdan sola. Binanın toplam oturumu yüz on metrekare olacak. Olay bu arkadaşlar. Size daha önce de söyledim. Temeli yaparken işi düzgün yaparsanız, iplerinizi, miplerinizi, terazinizi güzel tutarsanız iş başından temiz başladı mı iş temiz gider. Ama işi en başından bozuk tutarsanız ondan bir şey olmaz. Yarım santimden bir şey olmaz. Şu bir şey olmaz, bu bir şey olmaz. Yarım santim yarım santim iş bitene kadar iş rezalet bir durumu alır. Biz burada dikkat ediyorsanız her şeyi hesap ederek, düşünerek, yani işin bitmiş haline düşünerek hareket etmeye çalışıyoruz. Öyle rastgele iş yapmıyoruz. Rastgele iş yapan ustalar piyasada çok, daha doğrusu ne yapacağını bilmeden, yani herhangi bir statik çalışması yok, proje çalışması yok. Ne olacağını bilmiyor, işi akışına bırakıyor. İşi akışına bırakarak iş yapılmaz.
Böyle arkadaşlar. Buranın dediğim gibi yüksekliğimiz şu anda ayaklar dört yüz altı santim. altmış santim kadar da makaslarımız gelecek. Çünkü buranın altı dükkan, depo gibi bir şey olacak. Onun için içinde direkt kolon istemiyoruz. Makas açıklığımız dıştan dışa şey direkt açıklığımız ayaktan ayağa sekiz metre. Buraya bu kadar sık ayak koymamızın sebebi de e, makasları sık atacağız. Ortada direkt olmadığı için binayı taşıması lazım. Yaklaşık olarak bu direklere binecek yük e, sekiz dokuz ton civarında. Yaklaşık on iki ayağımız var. Her bir ayağa ortalama sekiz yüz kilo yük binecek. E bu da yine statiğe vurduğumuz zaman kurtarıyor. Fazlası var, eksi yok. Profillerimiz yüze yüz beş milim. Böyle arkadaşlar. Yine yaparken kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Ben yine yapım aşamalarını kaydetmeye devam edeceğim. Videoyu yeni izleyenler için önceki çektiğimiz videoları da izlesinler. Bundan sonraki çekeceklerimizi de takip etsinler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Videolarımı tamamen izlerseniz kendi evinizi kendiniz bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.